Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Türkiye'de ilk kez çocukların ve gençlerin dijital teknolojiyi kullanarak iklim değişikliğiyle mücadelede yeni çözüm önerileri geliştirmesi için oluşturulan 3 boyutlu e-iklim oyununun lansmanı yapıldı. Lansmanda küresel iklim krizine yönelik farkındalık oluşturmak amacıyla hayata geçirilen eğitici yönü yüksek e-iklim oyununun amaçları ve kapsamı hakkında bilgi verildi. Oyunun içeriğinde yer verilen iklim değişikliğindeki etken ilkeler sayesinde Alfa ve Z kuşağının bilgilendirilerek gelecekte her birinin birer iklim okuryazarı olmasının hedeflendiği belirtildi. Meclis toplantı salonunda düzenlenen lansmanda yaptığı konuşmada Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, e-iklim oyunu sayesinde öğrencilerin kendilerine iklim hocalığı yapacağını belirterek biz siz çocuklarımızın ve gençlerimizin öğrencisi olacağız dedi.
Eğer bu dünyayı koruyarak kullanamazsak, eğer dünya 1,5 derece daha ısınırsa biz sizleri koruyamayacağız. Bebişlerimizi korumamız için, sizin daha küçük kardeşlerinizi korumanız için, sizin geleceği korumanız için sizin iklim öğretmeni olmanız gerekiyor. Sizin her bir karakterinize göre sizi iyi eğitmemiz lazım. Akıllı şehirsek eğer, bunu dijital ortamda size iyi anlatmamız lazım. Artık siz o kadar ileri durumdasınız ki ben sizin o ekranlarda nasıl çabaladığınızı, nasıl işi büyüttüğünüzü görüyorum. Ben anlamaya ve öğrenmeye çalışıyorum. Suyu nasıl kullanacağız? Damlama suyla kullandığımız zaman nasıl olacak? Güneş enerjisini kullandığımız zaman doğal gaza, kömüre ihtiyaç kalmayacak. Çünkü bunlar sera gazı salınımı yapıyor. Oysa güneş o kadar doğal, o kadar temiz, o kadar ısıtıcı ki aydınlatıyor, ısıtıyor. Bunu enerjiye dönüştürmemiz gerekiyor. Siz bizim öğretmenimiz olduğunda, biz sizin öğrenciniz olduğunda siz geleceği bize çok güzel bir şekilde aydınlatacaksınız.